<laughs> yirmi beş seçimlerinde. Geçen salı günü yapılan seçimde, tekrar edeyim, yedi bin yedi yüz kırk üç aday. yedi bin yedi yüz kırk üç adayın işte beş bin dört yüz doksan altısı erkek, iki bin iki yüz kırk yedisi kadın. Çünkü parlamentoda bir de şey de var yani o, ha şimdi bu Amerikalılar geldiler, demokrasi getirdiler ya, bir de işte böyle işin şey tarafı var, böyle şeklinde iyi kurguluyorlar işte. Parlamentonun dörtte biri kadınlardan oluşacak. Vay be. İşte <laughs> özgürlük getirmiş, kadın hakları getirmiş, görüyorsunuz. Daha ne olsun? Şimdi mesela o yüzden her ittifak mutlaka ne yapmak zorundadır? Ee, kadın aday da göstermek zorundasın. Yani işte yedi bin şeyin yedi bin adaydan iki bin iki yüz kırk yedisi kadın. Ee, seçmen sayısı yirmi milyon altı yüz kırk yirmi milyon pardon altmış dört bin. <clears throat> Meclisteki sandalye sayısı da üç yüz yirmi dokuz. Ha, Irak'ta kaç tane il var? on sekiz tane. Bu arada isterseniz Çağlar Bey, ha, Irak haritasını koyalım. Şimdi bu haritada e, Irak işte illeri görüyoruz. Yani işte güney illeri Necef, Musenna, bu Muthanna diye yazılan o yeşil yer güneydeki, aşağıdaki Musenna, e, Basra, Nasiriye, e, Amara şeyi merkezi Meysan olmak üzere. Vasıt, onun merkezi Kut, e, Babil. Buralar işte Necef, Kerbela, buralar şey işte Şii kentleri, güneyler Şii kentleri. E, Bağdat yani yüzde yetmiş yetmiş beş civarında Şii çoğunluğun olduğu bir yer. E, ama her taifeden, Kürtlerden de var mutlaka, şeyden de var, Sünnilerden de belli bir nüfus var. Diyala, Diyala'nın e, kuzey kesimleri Kürt, e, şeye doğru, Selahaddin'e doğru olan kesimlerde ve merkezde Sünni Arap ağırlık var. Güney kesimlerinde ise az da olsa Şii ve Türkmen nüfus var. Yani Diyala e, etnik yapı bakımından karmaşık bir yer. Yani karmaşık derken her kesimden e, insanın bulunduğu bir yer. Selahaddin, ya o merkezi Tikrit olan, e, bu Tikrit aynı zamanda Saddam'ın da işte doğduğu kentti. E, Selahaddin e, Kürt nüfusun da olduğu ama ağırlıklı olarak Sünni Arap nüfusun çoğunlukta olduğu bir il. Süleymaniye, yukarıdaki Süleymaniye, Halepçe, Kerk, e, Kerkük durum biraz karmaşık ama tabii ağırlıklı olarak nüfus Kürt nüfusu yoğun. Erbil ve Duhok, e, buralar Kürt illeri. E, İngilizce olarak Nineve diye yazmış. Neyneva Arapçasıyla. Neyneva Musul merkezli. Burası da yine Sünni e, Arap nüfusun çoğunlukta olduğu bir il. Ama e, Musul'un yani çok be- belirli bir kesiminde e, Kürt nüfus da bulunuyor. Nitekim yani Demokrat Partisi çok sürpriz yaparak burada tabii şey Arap Sünni Arap adaylar gösterdi. Ondan da e, beş tane filan şey Demokrat Parti, Hizbi e, neydi o? Kürdistan Demokrat Partisi e, Musul'dan da şey çıkardı. Milletvekili çıkardı. E, şeyde e, sarı olan o büyük yer, Ürdün ve Suriye'ye sınırı olan yer El Ambar.
Numara eyaleti.
El Ambar'da e, Sünni Arap nüfusun yoğunlukta olduğu e, bir yer. Yani bu e, Irak haritası ve illeri, on sekiz tane il aşağı yukarı etnik ve şeyi e, nüfus yapısı aşağı yukarı etnik mezhebi açıdan nüfus yapısı, yapısı aşağı yukarı böyle. Şimdi burada e, bunları söylememin sebebi birazdan ittifakların e, kazandığı listelere e, geçince işte mesela bazı ittifaklar var ki mesela ha şunu söyleyeyim, mesela hiçbir ittifak on sekizin il, on sekiz ilin on sekizinden de milletvekili çıkaramadı. Ama ne var mesela bazı ittifaklar var ki onlar mesela on sekiz ilin atıyorum on ikisinden milletvekili çıkarabilmişler. Şimdi mesela Sudani'ninki böyle bir ittifak. Ama bazıları sadece kendi bölgesinde çıkarmış. Mesela e, Demokrat Parti de, Kürdistan Demokrat Partisi de şeyden çıkardığı için onu istisna edebiliriz. Ee, bazıları da var ki mesela şimdi göreceğiz onu, işte sadece kendi bölgesi, Sünni ise sadece Sünni kentlerinden şey çıkarabilmiş, milletvekili çıkarabilmiş. İşte Şii ise sadece Şii kentlerinden çıkarabilmiş veya Kürtse sadece Kürt kentlerinden çıkarabilmiş.